Evet, isimlerin devamı olan isim çekim ekleri, isimlere cümle içerisinde anlam kazandırmak için çeşitli eklerden yararlanılır. İsmin türünü değiştirmeyen, yalnızca çeşitli anlamlar veren bu eklere biz çekim ekleri diyoruz. Yani bunlar yapım eki değildir arkadaşlar. Eklendiği kelimenin anlamını, türünü değiştirmez. Yalnızca ona çeşitli anlamlar katar. İşte bunlara biz isim çekim ekleri diyoruz. Bunlar da sınavlarda sürekli karşımıza çıkan eklerdir. Hal durum ekleri, küçültme ekleri, soru ekleri, çoğul ekleri, ek fiil ekleri, eşitlik eki, vasıta eki, iyelik ve ilgi ve iyelik ekleri, bunlara biz isim çekim ekleri adını vereceğiz. Birincisi hal durum ekleri. İyi öğrenmemiz lazım. Sınavların değişmeyen konularından bir tanesidir. Neredeyse her sınavda mutlaka bir şekilde ismini, dil bilgisi kısmında ismini görürüz. Bu yüzden iyi öğrenmek gerekiyor. Hal veya durum ekleri diye. İsimleri diğer sözcüklere bağlayarak cümle içerisinde görev kazanmasını sağlayan eklerdir. Yani çekim ekleridir. Bunlardan ilki yalın haldi. İsmin hal eklerinden hiçbirini almamış sözcüklere biz yalın hal diyoruz. Peki ne demek istiyor? Yani ismin i halini, e halini, d halini, den. Yani bir isim eğer şu i, e, d, den'den birini almamışsa hangi eki alırsa alsın biz ona yalın hal diyoruz. Yani bir soruda yalın haldedir dediği zaman hiçbir ek almamış anlamında değil. Şu i, e, d, den'i almamış haline biz yalın hal diyoruz. Mesela kalemlik bir yapım eki almıştır ama bunu almadığı için yalındır. Gözlüğüm kelimesi iyelik eki almıştır. Bakın bir çekim eki almıştır. Yapım eki de almıştır. Ama bu ekleri, bu dördünü almadığı için yalın diyoruz. Yani bu kafamıza iyi yer etmesi lazım. Gelip de böyle hiçbir ek almamış diye anlamayın. Yani bu da bir yalındır. Bunlar da yalındır. Yalın hal dediği zaman şu i, e, den hal eklerinden birini almayan bir isme biz yalın hal diyoruz. Burası önemliydi. Şimdi geldik belirtme hale eki 2019'un da sorusuydu. Altı çizili eklerden hangisi belirtme hale ekidir diye sormuşlardı. O zaman biz sınavlarda çıkan bir ekse bunu iyelik ekiyle karıştırmamamız lazım. Bu bizim için arkadaşlar önemli. İsme getirilen I, I, U, Ü ekleridir. Şimdi bir, en pratik yolu şu. Eğer şu Y kaynaştırma ekinden sonra bu I eki gelmişse birinci pratiğimiz budur. Bunu görmeniz lazım. Yani Y kaynaştırma harfinden sonra kullanılan I, I, U, Ü'ler bizim Türkçemizde belirtme hali ekidir. Birinci pratiğimiz bu. Bunu iyi öğrenirsek bunu yaparız. İkincisi, çantayı Okulda unuttu dediğim zaman unuttu. Belirtme halini ekini alan bir kelimenin başına onun kelimesini koyduğumuzda cümleyi okuduğumuzda anlamsız hale gelir. Onun çantayı okulda unuttu. Bakın anlamsız. Yani onun kelimesindeki ı eki tamlama kurmaması gerekiyor. Bu bir pratiktir. Eğer ı'nın tamlayan eki mi değil mi olduğunda şüpheye düşerseniz başına onun kelimesini getirin. Eğer anlamsız oluyorsa demek ki belirtme hali ekidir. Ya da ikinci bir husus da cümle ögelerinden yararlanırız. Bu daha kesintidir. Unuttu. Eğer yükleme sorduğumuz neyi kimi sorusuna cevap veriyorsa, bakın neyi kimi sorusuna cevap veriyorsa ı'yı alan kelime kesinlikle belirtme ekidir. Bakın çantayı, neyi unuttu? Çantayı. Demek ki budur. Zaten bunun adı belirtme eki, belirtme eki. Belirtme ekini alan kelime de cümlede belirtili nesne olur. Belirtili nesne. Eğer ben belirtili nesneyi yapabilmek istiyorsam mutlaka ismini halini bilmem lazım. Bu sorulardaki şu neyi kimi sorularındaki i'ler de ismin i halidir. İsmin i halini alan kelimeye soruya soru soruyoruz. Aldığımız cevabın sonundaki de aynı eki veriyor. O zaman iki tane pratiğimiz oldu bunu bulmanın. Bir, kelimenin önüne onun kelimesini getirip okuyoruz. Anlamsız oluyorsa belirtme hali eki diyoruz. Ya da yüklem olan kelimeye neyi kimi sorusunu soruyoruz. Aldığımız cevabın son eki ise bu ı, i arkadaşlar yine belirtme hali eki oluyor. Birincisi bu. İkincisi, bunu neyle karıştırabilirim de bunu yazdınız hocam derseniz bunu iyelik ekiyle karıştırabiliriz. Şimdi şöyle dediğim zaman evi yandı, bir de evi gördü diye iki kelime yazdığım zaman işte buradaki i'leri birbiriyle karıştırmamanın az önce söylediğim gibi iki yöntemi var. Hemen kelimenin başına onun kelimesini getiriyorum. Hemen kelimenin başına onun kelimesini getiriyorum. Anlamlıysa iyelik eki diyeceğim. Anlamsızsa belirtme eki diyeceğim. Evet, onun evi yandı dediğim zaman bakın cümle anlamlı olduğu için sahiplik anlamı kattı. Sahiplik anlamı kattığı için buna biz iyelik eki diyoruz. İyelik eki. Ama onun evi gördü dediğim zaman onun evi gördü. Bakın anlamsız olduğu için işte bu da belirtme hareketidir. Ya da dediğimiz gibi bakın gördü. Neyi gördü? Bakın neyi gördü? Evi gördü. Bakın demek ki neyi kimi sorusuna cevap verdiği zaman kelime iyi olacak. Yandı. Bakın burada yandı. Yanan ne? Onun evi. Bakın burada kelime özne görevinde. Kesinlikle eğer ı eki ismin i hali değilse özne görevinde kullanıyor. Bakın burada aradaki ögelerden de rahatlıkla bir şekilde yapabiliyoruz.
Evet, bu da bizim için önemliydi. İ eki anlamlı oluyorsa tamlama kuruyor. Genellikle cümlenin öznesi oluyor. İ eki belirtme hali eki ise tamlama kurmuyor. Buradaki gibi nesne görevini üstleniyor. Birincisi buydu. Bütün ayrıntılarını verdim. Zaten bizim için önemli olan bu kısımdı. Buradan soru gelir. Yönelme yaklaşma hali, bundan sonrakiler biraz daha kolay. İsme getirilen sadece kelimenin isim olduğunu bilmem gerekiyor. Kelime isimse, isme eğer bu A, E ekini getirdiysem adı yönelme eki oluyor. Yalnız bunu fiile getirenlerle karıştırmamam gerekiyor. Şimdi ben diye kelimesine e geldim de bunu gördüğünüz zaman buna direkt diye derseniz, ismin e hali derseniz işte burada biraz sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Bunun aslında nedir? Bu demek kelimesi. Buna y kaynaştırma, bu ise zarf fiil ekidir. Demek ki ben bunu bununla karıştırmayacaktım. Ya da ben kana kana su içtim derken yine buradaki kana kana kelimesi kan değil, kanmak fiilidir. Yine bu arkadaşlar zarf fiil ekidir. İşte sen sadece bu e eki isme gelirse hal eki de, fiile gelirse zarf fiil eki de, bununla karıştırmazsan hal eklerini bu a, e ile herhangi bir sıkıntı, sana bir sıkıntı yaşatmaz. Peki. Dikkat edeceğiz. Yönelme hal eki cümlede farklı anlam ilişkileri katabilir. Görevliler sınıfı temizlemeye geldiler. Bakın amaçları ne? Sınıfı temizle. Amaç anlamı katmış. Yarına tüm işler bitecek. Bakın burada zaman anlamı katmış. Çocuklar el ele tutuşmuşlar dedik. Bakın burada ikileme kurmuş. Yemekleri size yaptık derken aitlik anlamı katmış. Kitabı 7 liraya aldım. Bakın burada karşılaştırma anlamı katmış. Evet, burası da yine bizim için önemliydi. Geldik şimdi bulunma, kalma hali eki. Yani iki isim de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. İsme getirilen da, de, bakın buradaki ta, t ekleri. Bunlara biz ekli. Bunlar da yine direkt isme gelmesi lazım. Çantada, evde, binada, yaşamda, okulda, gülde. Bakın hepsi bu. Yalnız bunlara dikkat edeceğiz. İsme gelecek, yeni bir anlam kazandırmayacak. Bakın şöyle dersem ben bunu, bakın şuraya gözde öğrenci dediğim zaman öğrenci burada yeni bir anlam kazanmış ve kelime sıfat olmuş. Burada normal gözden bahsetmediği için eğer buradaki gibi kelimenin anlamını değiştirecek bir şekilde kullanılırsa buradaki D2 arkadaşlar çekim eki olmaktan, hal eki olmaktan çıkar, yapım ekine dönüşür. Ekine dönüşmüş demek ki, buna dikkat edeceğiz. Gözde öğrenci, sözde kızlar dediğim zaman ya da sözde iş falan dediğim zaman burada anlam değiştiği için, kelimenin anlamını değiştirdiği için yapım ekidir. Yani şu özelliğe dikkat ederseniz onun dışındaki gördüğünüz bütün isme gelen da d'lerin ya da zamire gelen da d'lerin rahatlıkla hal eki olduğunu anlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Bakın aradıklarımı burada bulamadım dediniz. Bulunma anlamı kattı ve bu zamire geldi. Yağmurda yaşta yola düştük dedi. Yağmurda yaşta ikileme kurdu. Seni beşte ararım dedik. Zaman anlamı kattı. Yemeği bir çırpıda yedik dedi. Nasıl yedik? Durum anlamı kattı. Demek ki anlam özellikleri katıyormuş ve direkt isme ya da zamire ekleniyormuş bu ekler. Da D ekinin yapım eki biçimi de vardır. Yapım ekleri sözcüğün anlamını değiştirdiğinden çekim eki kabul edilemez. Bakın okulun en gözde öğrencisi dedim az önceki dediğim gibi. Bulunma eki da D dışında bağlaç olan da D vardır. Bağlaç olan ayrı yazılır, ek olan birleşik yazılır. Kitabı bende kalmış dedik. Bakın birleşik yazıldı. Kitabı ben de okudum dedi. Vurgu var. Yani vurguyla da halledebiliriz. Bağlaç olan D'de vurgu vardır. Kitabı ben de okudum. Biraz o vurgudan da çıkartabiliriz ama ek olan da vurgu yoktur. Kitabı bende kalmış dediğin zaman bakın vurgu ortadan çıkar. Ya da bunu şöyle de yapabilirsiniz. En pratik olarak eğer D'nin ayrı mı yoksa bitişik mi yazıldığından emin değilseniz en pratik yolu şudur. İkisini de cümleden çıkartın. Çıkartın. Bakın kitabı ben kalmış. Zaten hal eki ise cümleye anlam kazandırdığı için çıkarttığın zaman cümle anlamsız hale gelir. O zaman o hal ekidir. Kesinlikle birleşik yazarsın. Kitabı ben kalmış. Bakın anlamsız oldu. Eğer bağlaçsa bağlaç kelimesi tek başına anlamsız bir kelimedir. Cümlede noktalama işaretinin bir nevi görevini üstlenir. Çıkarttığınız zaman cümlenin anlamında çok büyük daralmaya yol açmaz. Kitabı ben okudum. Bakın anlamda herhangi bir bozulma olmadı. O zaman bağlaç olmuş. Demek ki hal eki D ile bağlaç olan değeri birbirinden ayırmanın en kolay, en pratik yolu ikisini de cümleden çıkartmak. Cümleden çıkarttığımızda anlam bozuldu. Ona hal eki de bozulmadı. Ona bağlaç de ve ayrı yaz. Evet, bu da yine yazım yanlışlarında çokça karşımıza çıkan bir husus. Geldik ayrılma, çıkma, den hal eki. İsme getirilen den, dan, ten, tan ekleridir. Yine aynı şekilde bakın çantadan, evden, binadan, yaşamdan, okuldan, gülden dediğimiz zaman isme eklenen bu eklerin hepsine ayrılma eki adını veriyoruz. Buna da dikkat edeceğiz şimdi. Ayrılma hal eki cümlede farklı anlam ilişkisi katar. Heyecandan konuşamıyordum. İşte burası bizim için önemli. Eğer bu dan eki neden anlamı katıyorsa eklendiği kelimeyi zarf tümleci yapar. Zarf tümleci. O zaman burası benim için önemlidir. Yani cümle ögelerini bulurken de neden konuşamıyordu dediğimde bir neden ilişkisi katmışsa o eklendiği kelime arkadaşlar zarf tümleci olacak.
Birazdan yanında olacağım. Zaman anlamı katarsa yine zarf tümleci olacak. O benden daha çevik. Eğer zaman ve neden anlamı katmadığı zaman da onun dışındaki anlamlarda da arkadaşlar dolaylı tümleç olacak. Dolaylı tümleç. Hem de ögelerini de bunları yaparken de çalışırken de cümle ögelerine de bakmamızda büyük fayda var. İşlere günden güne alışıyorum. İkileme kurmuş. Okuldan çıkınca yanıma geldi. Ayrılma anlamı katmış. Yine bu da yapım eki olabilir. Yani şu noktada bizim için arkadaşlar önemli. Dan, den ekleri yapım eki olarak da kullanılabilir. Sıradan kitaplar dediğim zaman normal bir sıradan bildiğimiz sıranın anlamı dışında kullandığı için, yeni bir anlam kazandığı için buradaki dan eki artık yapım ekine dönüşmüştür. Çekim eki olma özelliğini kaybetmiştir. Yapım eki oldu. Eğer sıfatları biliyorsak sıkıntı yok. Sıfatlar çekim eki almaz. Sıfatların aldığı ek yapım ekidir. Nasıl kitaplar? Sıradan kitaplar deriz. Sıfatları anlattığımızda da bunu söyleyeceğiz. Yani ya sıfatlardan yapacaksın ya da yeni bir anlam mı kazanmış? Dan eki eklendiği kelimenin gerçek anlamını değiştirmiş mi, değiştirmemiş mi bakacağız. Burada değiştirmiş. Bizim bildiğimiz, oturduğumuz sıradan bir anlam değil. O anlamı değiştirdiği için demek ki bu yapım ekiymiş. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Böylece hal eklerini bitirdik. Geldik şimdi ikinci ekimize, çoğul eki. Yine bu çoğul ekini de şahıs ekiyle karıştırdığımız için buna dikkat edeceğiz. İsimlere getirilen lar, ler ekleridir. Cümle içinde farklı anlamlar kazanır. Sabahları mutlaka süt içerim dediği zaman bakın bir ne yaptı? Düzenli olarak bir genelleme yaptı. Her gün yaptığım alışkanlık anlamı kattı. Evet, 1.40 boyların, 1.70 boylarında bir çocuktu derken burada hangi anlamı kattı? Yaklaştık anlamı kattı. Yine dünyalar kadar ödevim var dedi. Abartma anlamı kattı. Kitaplar bu ay sonunda bitecekmiş, çoğul anlamı kattı. Akşam halamlara uğrayacağım, aile anlamı kattı. Bazen bize bunu soruyorlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde lar ler eki eklendiği kelimeye işte çoğul anlamı katmıştır, abartma anlamı katmıştır, yaklaştık anlamı katmıştır, düzenli olarak anlamı katmıştır diye dünya kadar soru var. O zaman bunu anlamlarını bilmemiz gerekiyor. İkinci önemli husus, lar ler eki eklendiği kelimeyle hiçbir zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Bunu da yine aklımızda iyi tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Hangisinde lar ler eki cümleye farklı bir anlam katmıştır? Soru tipi. ÖSYM'nin soru tipi budur. Üçüncü, çoğul kişi eki ve çoğul eki karıştırmayalım. Çoğul eki isme gelir. Bakın şimdi burası bizim için önemli. Eğer bir isme, bakın elbise, biz ismi biliyoruz artık. Elbise kelimesi isimse İsimlerden sonra gelen ler eki ancak çoğul eki olur. Tamam mı? Bakın burası çok önemli. İsimlerden sonra gelirse. Ancak şimdi buraya bir tane fiil yazdım. Gitmek. Sonra buna bir ecek diye bir kip eki getirdim. Bakın kip ekinden sonra gelen ekler ise arkadaşlar her zaman şahıs ekidir. Onlar gidecekler, gidecekler dediğimiz zaman bu ler eki aslında onlar kelimesini karşıladığı için bu kesinlikle çoğul eki değildir. Bakın çoğul eki sadece isimlere gelir ve araya falan kip eki almaz. Ama lar ekinden önce bir kip eki gördüyseniz kip ekinden sonra gelen larlar her zaman şahıs ekidir. Bakın bunu lütfen zihninize iyi kodlayın. Yani kip eki, kip eki dediğim zaman ekinden sonraki gelen larlar her zaman kişi ekidir. Kişi eki bunun çoğul ekiyle hiç uzaktan yakından bir ilgisi yok. Eğer bu çoğul eki olsaydı önündeki kelimeyi çoğul yapardı. Şimdi gitmek kelimesini çoğul mu yapmış bu? Hiç ilgisi yok. Ama lar eki çoğul eki ise önündeki kelimenin birden çok olduğunu gösterir. Bakın elbiseler, elbisenin birden çok olduğunu gösteriyor. Ama lar eki eklendiği kelimede buradaki gidecekler gibi eklendiği kelimenin önündeki kelimenin çoğulluğunu bildirmiyorsa kesinlikle çoğul eki değil, kişi ekidir. Zaten en çok karıştırdığımız kısımlardan bir tanesi de budur. Çoğul eki ile kişi ekini lütfen birbirine arkadaşlar karıştırmayalım. Bu söylediğim pratiği öğrenirseniz bir daha hiçbir zaman karıştırmazsınız. Ler eki önündeki kelimeyi birden çok yapmışsa çoğul eki, önündeki kelimeden önünde hemen önündeki kelimede kip eki varsa şahıs eki deriz ve geçeriz. İyelik ve ilgi ekleri. İlgi eki tamlayan ekidir. İsim tamlamalarında tamlayana gelir. İyelik eki ise tamlanan ekidir. Yani ilgi ile iyelik aynıdır. Ben benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evi dersem bunlara, bu yapıya ben tamlama diyorum. İsim tamlaması diyorum. İsim tamlamasının ilk kısmı şu kısma tamlayan, ikinci kısmına da tamlanan diyorum. Tamlananın aldığı şu ekleri arkadaşlar tamlama eki diyorum. Diğer adı ilgi eki. Bu kısma da iyelik eki diyorum. Şunların hepsi de iyelik eki. Peki bunların arasında hocam nasıl bir ilişki var? Şöyle bir ilişki var. Bak burası benim için önemli. Bunun mantığını anlarsanız benim için önemli kısım burası. Benim evim dediğim zaman bakın. Eğer şu ek bu tarafa aitlik anlamı katıyorsa, bak aitlik anlamı katmış. Ev bana ait. Bu ek de bu tarafa sahiplik anlamı katar. Sahiplik. İşte aitlik ve sahiplik anlamı katan bu yapının adına isim tamlaması diyorum.
Ev bana ait, ben eve sahibim. Sahiplik anlamı gördüğümüz zaman bu. Ses yağmura ait, yağmur sese sahip. Fısıltı rüzgara ait, rüzgar fısıltıya sahip dediğimiz zaman bunların hepsi birer isim tamlamasıdır. Bütün isim tamlamalarında bu aitlik, sahiplik anlamı vardır. Zaten bir yerde iyelik eki varsa iyelik ekinin Türkçe'de tek görevi vardır, İsim tamlaması yapmaktır. Eğer bir yerde iyelik eki var da orada isim tamlaması yoksa orası kesinlikle iyelik eki değildir. Bir kelimeye iyelik eki vardır dersek orada %100, bakın hiçbir istisnası yoktur. Kesinlikle ama kesinlikle isim tamlaması yapar. Bunu da aklımızda tutarım arkadaşlar. İyelik eki varsa isim tamlaması vardır. İsim tamlamasının olmadığı yerde iyelik eki olmaz. Mutlaka isim tamlaması demek iyelik eki demek. Bunu aklımızda tutalım. Demek ki şu isimlere eklenen, şu aitlik anlamı katan bu eklere iyelik eki, şu tamlanan kısmı eklenen şu im, ımlar da sahiplik anlamı kattığı için bunlara da biz tamlayan eki diyoruz. Bunlar da isim çekim eklerine yine giriyorlar. Belirtme hali eki olan ı, i, u, ı eki ile üçüncü tekil kişi iyelik eki karıştırmayalım. Az önce söyledim zaten. Saati ucuza almış, onun saati ucuza almış, onun kelimesini getirdim. Anlamsız olduğu için belirtme eki. Onun saati çok güzelmiş, onun kelimesini getirdim. Tamlama kurdu çünkü iyelik eki tamlama kurar. Bak bunu aklıma tutacağım. Ben buna iyelik eki dediysem mutlaka isim tamlaması kurması lazım. Onların anlamı olduğu için iyelik eki oldu. Sözcüğün başına onun, onların getirin. Olursa iyelik ekidir, olmasa hal durum ekidir dedik. Burada da o pratiği bir daha tekrar etmiş olduk. I, I ekinin işlevleriyle ilgili bir soru ile karşılaşabiliriz. Bu yazı yeni bitti derken, bakın yazı dedim, yazmaktan yazı, bu yapım eki oldu. Geçtiğimiz yazı çok özledim. Neyi özledim? Geçtiğimiz yazı. Ben neyiyle yaptım? Neyiye cevap veriyorsa zaten belirtme ekiydi. Belirtme eki oldu. Buranın yazı çok bak. Buranın yazı tamlama kurduysa tamlama kuran ikinci kısım her zaman iyelik ekidir. Bakın işlevi farklıdır dediği zaman işte soru tipi böyle gelir karşımıza. Ya yapım eki olur, ya belirtme eki olur, ya iyelik eki olur. Anlam değiştiyse yapım eki, işaret anlamı katmışsa neyi sorusuna cevap vermişse belirtme eki, tamlama kurmuşsa iyelik eki diyeceğiz bu eke. Geldik küçültme eklerine. Sözcüklere eklenerek küçüklük, azlık, sevgi, acıma anlamları katan eklerdir. Türkçenin asıl küçültme ekleri cık cik olmasına rağmen cağız, ceyiz, ımsı, ımtırak, c, cek ekleri de küçültme eki olur arkadaşlar. Küçültme ekleri cümleye farklı anlamlar kazabilir. Çocukcağız soğuktan buz gibi olmuş. Bakın acıma anlamı. Buraya da dikkat edin. Bu cağız eki genellikle sertleşme yapmaz ve sertleşme kurallarına, benzeşme kuralına aykırılık yapar. Burada dikkat edin, yazım yanlışı kabul edilmez bu. Öğretmen kitapçıkları topladı dedi. Küçük kitapçık dedi. Küçültme anlamı kattı. Kitabın küçüğüne kitapçık diyoruz.
Evet, sözcüğün anlamını ve yapısını değiştirecek kalıplaşmış isimler türeten cık cık eki ise yapım ekidir. Buna dikkat edeceğiz. Bakın gelincik dedi, yeni bir kelime türetti, yapım eki. Arpacık dedi, hastalık anlamı kattı, yapım eki. Bademcik dedi, organ anlamı kattı, yapım eki. Maymuncuk dedi, her kilidi açan alet, yapım eki. Bunlara dikkat edeceksiniz. Yani cık cık eki eklendiği kelimenin anlamını kaybettirmez. Ona küçüklük anlamı katarsa çekim eki, buradaki gibi yeni kelime türetirse yapım eki olur. Bu sözcükler küçültme anlamını yitirmişler ve yapım eki olmuş. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Geldik vasıta eki. Bu vasıta ekinin diğer adı edattır. Buna dikkat edeceksiniz. Sınavlarda da sürekli karşımıza gelir. İle edatının lale biçiminde yazılan şeklidir. Sözcük ünsüzle bitiyorsa L biçiminde, ünlüyle bitiyorsa YL biçiminde eklenir. Bak, elindeki boyalarla dedi. Demek ki bu araç anlamı kattı, vasıta eki. İzmir'e uçakla gitmiş, vasıta eki. Kardeşimle sinemaya gideceğim, birliktelik anlamı kattı. Her yeni günü umutla bekliyorum, durum eki. İşte bunun adı şu lale'nin ister buna edat de ister vasıta eki de, ikisi de aynı şeydir arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Bakın önemli bir ektir. Sınavlarda karşımıza çıkar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Evet. Geldik eşitlik eki. İsimlere eklenen C, C, Ç, Ç ekleridir ve eklendiği kelimenin gerçek anlamını kesinlikle ama kesinlikle değiştirmemesi gerekiyor. Sence bu işi bitirebilir miyiz dedi. Göre anlamı kattı ama sen kelimesinin anlamını değiştirmedi, eşitlik eki. Bilgice hepimizden üstün, bilgi bakımından dedi. Bilgi kelimesinin anlamını değiştirmedi. O zaman çekim eki. Gönderdiğim mektup aylarca gitmemiş, zaman anlamı kattı. Aylar kelimesinin anlamını değiştirmedi. Çekim eki. Çocuklar içeride usulca oynuyorlardı. Durum anlamı kattı. Çekim eki. Hepimiz insanca yaşamak isteriz. Gibi anlamı kattı. Çekim eki. O zaman ne zaman yapım eki olur hocam? Bakın şimdi bir tane kelime yazayım ben. Dil isimleri üretmeye çalışayım bunlar. Eğer dil ismi üretirsem bu kelimeyle o zaman da arkadaşlar yapım eki olur. Mesela ben Türk kelimesi, Türk ayrıdır. Bir ırk ismidir. Türkçe dediğim zaman dil ismi yaptım. Bakın o zaman yapım eki oldu. Ya da Fransız dediğim bir ırk ismidir. Fransız ama Fransızca dediğim zaman bakın yapım eki oldu. O zaman CC eki bir dil ismi yaparsa arkadaşlar yapım eki olur. İkincisi yer ismi yaparsa. Bakın bu da önemli. Mesela Çamlıca, Çamlıca diye bir yer var. O zaman yer ismi yaparsa da yapım eki. Son olarak da arkadaşlar hayvan ismi yaparsa yapım eki olur. Ko, kar, ca dediğim zaman demek ki bu ca eki hayvan ismi yaparsa yapım eki, yer ismi yaparsa yapım eki, dil ismi yaparsa yapım eki, bundan sonrakilerin hepsi de çekim eki diyebilirsiniz. Bir daha yer, hayvan ve dil dışında ca eklerine bunlara yapım diyoruz. Bunların dışındakilerine de buradaki gibi çekim diyoruz. Yani bu ayrıntıyı da bilmenizde arkadaşlar büyük fayda var diyor. Geldik soru eki olarak bilinen mumi, mumi eki de yine çekim eki kabul edilir. Temelde soru edatıdır. Edattır bu, unutmayalım. Kendinden önceki sözcüklere eklenmez, şahıs kişi ekleriyle bitişik yazılır. Yarın gelecek misiniz? Sen de mi geldin dediğin zaman yine de bu bir çekim eki kabul ediliyor. Bunu da söylemiş oldum. Geldik ek fiil ekleri. İmek fiilinin ek biçiminde kullanımıdır. Genellikle bitişik yazılır. Bakın yani yüklem olan bir kelimeye, bakın bir kelime yüklemse ve şu yüklemde bir eki, şu zaman ekini idi şeklinde ayırıyorsam, imiş şeklinde ayırıyorsam, ise şeklinde ayırıyorsam buna ben ek fiil diyorum. Bakın buna ben ek fiil diyorum ve ek fiillerde çekim eki kabul edilir. Çok çalışkan bir öğrenci idi, öğrenci imiş, öğrenci ise bunlara ek fiil diyorum. Yani yüklem isimse isme gelen şu idileri ek fiil diyorum. Bir. Arkadaşım çok hastaymış. Bakın bunlar yine i eki ek fiil oldu. İsme geldiği için isim çekim eki yine kabul ediliyor bu. Evet arkadaşlar, böylece yani isim çekim ekleri önemli bir konuydu. İsim çekim ekleri üzerinde bu dersimizde ayrıntılı bir şekilde dur.